Merhabalar arkadaşlar, Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir hamur işi tarifim var. İlk defa yaptım, tadı, görseli muhteşem oldu. Yanında çay ile yemek olarak tüketebileceğiniz bu güzel lezzeti, yumuşacık hamuru ve çok lezzetli tavuklu harcı ile eminim benim gibi sizlerin de favori lezzetlerinizin arasına girecek. Benim çok sevdiğim bir çörek tarzı oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ve 1 tane yumurta beyazını hamura ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Şimdiye kadar eklediğim bütün malzemeleri şöyle bir karıştıralım ki maya erisin. Maya eriyene dek karıştırdım. Şimdi de 5 su bardağı unun yarısını döküp ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sonra kaşıkla toparlıyorum. Ardından geri kalan unun tamamını ekleyip biraz toparlayınca kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bu şekilde yoğurunca üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Sonra yağı yedirene dek yoğurma işlemini sürdürüyorum. Elimi tamamen salıp parlak görünümünü alınca toparlayıp kapağını kapatıyorum. Ve gelişip kabarması için yarım saat bekletiyorum. Hamur beklerken ben de tavuklu iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Video uzamaması için kullanacağım malzemeleri önceden doğrayıp hazırladım ve sırası ile miktarlarını söyleyip kavuracağım. İlk olarak tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Üzerine 2 tane yemeklik doğradığım soğan ve 2 diş sarımsağı döküp biraz kavuruyorum. Soğan yumuşayıp hafif pembeleşince üzerine bir tane tavuk göğsünü küçük küçük doğradım ve soğanın üzerine ekliyorum. Tavuk eti de önce sulanıp sonra suyunu çekene dek kavurma işlemini sürdürüyorum. Orta ateşte ara ara karıştırıp bekliyorum. İlk aşamada kapağını kapatırsak hemen suyunu salıyor.
Böyle tane tane olunca kapağını açık bırakalım ki suyunu çabuk çeksin. Bu şekilde suyunu çekince üzerine yemeklik doğradığım 2 tane sivri biber, 1 tane kırmızı kapya biber ve 1 tatlı kaşığı domates salçası ekleyip birkaç tur karıştırıyorum. Biberlerin arasında tane tane görünmesini istediğim için çok fazla bekletmiyorum. Birbirine geçene dek karıştırınca baharatları ve tuzunu ekleyeceğim. Baharat olarak birer çay kaşığı kırmızı toz biber, kekik, karabiber, kimyon ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Baharatlar tamamen arzuya kalmış, sevmediklerinizi çıkartıp sevdiğiniz baharat türlerini ekleyebilirsiniz. Ama benim eklediklerim de tavuğa müthiş bir uyum sağlıyor. Ve son olarak bir tutam da ince doğranmış maydanoz ekleyip karıştırınca ocaktan alıyorum. Böylece iç harcımı da hazırlamış oluyorum. Bekleyip kabaran hamuru tezgaha un serpip alıyorum. Ve toparlayıp eşit parçalara bölünce beze yapıyorum. Bezelerin 8 tanesini ceviz büyüklüğünde, geri kalan hamurdan ise 3 eşit parçaya bölüp 3 tane eşit beze yapıyorum. Bu şekilde hazırladım. Şimdi de küçük olan 8 tane bezeyi unlayıp merdane ile tatlı tabağı genişliğinde açıp hazırlıyorum. Ve böyle 8'ini de açınca pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsilerine dörderli olacak şekilde yerleştiriyorum. Ardından büyük olan bezemin bir tanesini alıp un serperek açıyorum.
Yaklaşık 35'e 25 santim eninde dikdörtgen olacak şekilde açtım. Ve hamur aparatı ile bir parmak genişliğinde kesiyorum. İki kenar kısımları toparlayarak bir kenara bırakıyorum. Sonra tekrar açacağım. Ve kestiğim parçaları ikişerli olacak şekilde birbiri üstüne atıyorum. Bu şekilde kıvırınca burgu şeklini alıyor. Bir tane burgu için 4 tane parça kullanıyorum. Sonra şekil verdiğim burgu hamurlarını tepsiye hazırladığım hamurların üzerine yerleştireceğim. Burguları açtığım hamurların etrafına bu şekilde yerleştiriyorum. Ve uçlarını birbirine geçirip alt kısmına sıkıştırıyorum. Hemen hatırlatmak isterim. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve kanalıma hala abone değilseniz birbirinden güzel tariflerimi takip etmek için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Böyle iki tepsiyi de hazırlayınca ortalarına çatal ile delikler açıyorum. Evet, sıra geldi iç harcına. İçlerini göz kararı hazırladığım tavuklu harçtan bırakıp dolduruyorum. Bir tanesi bir kişiyi rahatlıkla doyuruyor. Yanında kesinlikle başka alternatife gerek yok. Çayla ya da ayranla enfes oluyor. Kendi başına tam bir ana yemek gibi diyebilirim.
Ayırdığım bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ döktüm ve çırpıyorum. Sonra kenarlarını yani burgu kısımlarına yumurta sarısını sürüp ve küçük küçük doğradığım biberleri diziyorum. Biberleri de dizince son olarak domates dilimleri ile kaşar peynirini üzerine bırakıp artık fırına sürebiliriz. 180 derece fırında 25 dakika boyunca pişirdim. Kenarları böyle kızarınca çıkarttım. Evet, gelelim en güzel yerine. Sıcakken servis edelim. Hemen şöyle parçalayıp sizlere de göstermek istiyorum. Ama çok sıcak olduğu için tabii biraz zorlanıyorum. Kenarları yumuşacık, içi dehşet bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Gerçekten biz bu tarifin tadına bayıldık. Sizler de mutlaka ama mutlaka deneyin. Deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.